Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Gülüm Baktaş'ın gizli ve makyavelist planı ortaya çıktı. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, in birlikte görünmesini engellemek için bakın ne yaptı. Korku içinde çığlık atan yüz ateş. Ünlü dedikoduları dünyası yine çalkalanıyor. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden Gülüm Baktaş, bu sefer gündemde. Bir süredir Barış Baktaş ile yaşadığı kısa süreli aşkla gündemde olan Gülüm'ün eski sevgilisi Yağmur Yüksel, e karşı takıntılı davranışları sonunda ortaya çıktı. İddiaya göre Gülüm, Barış ve Yağmur'un birlikte olmasını engellemek için aylarca sürecek bir plan yapmıştı. Ve şimdi o planın tüm detayları ortaya çıktı. Bomba hortumlu bulut. Kıskançlık mı yoksa strateji mi, yakın çevresine göre? Gülüm Baktaş, Yağmur Yüksel adını bile duymaya tahammül edemiyordu. Özellikle Barış Baktaş'ın eski sevgilisinin adı geçtiğinde tepkisi daha da belirginleşiyordu. Ancak olay burada bitmedi. Sızdırılan bilgilere göre Gülüm, Barış ve Yağmur'un aynı uluslararası etkinliğe katılmasını engellemek için elinden geleni yaptı. Bağlantılarını kullanarak sponsor ajanstan Yağmur'u davetli listesinden çıkarmalarını gizlice istedi. İddia ediliyor. Bir kaynak durumun ciddiyetini şöyle vurguladı. Gülüm, Yağmur oradaysa gitmem bile dedi. Bu sadece kıskançlık değildi, tamamen bir kontrol arzusuydu, utançtan kızarmış yüz, kırık kalp. Barış Baktaş'ın bunların hiçbirinden haberi yoktu, en şaşırtıcı detaylardan biri ise Barış'ın bu planlardan tamamen habersiz olmasıydı. Yakın çevresinden biri şöyle yorum yaptı. Barış, sadece davetli listesini değiştirdiklerini sandı. Oysa ki kimse Gülüm'ün perde arkasında bir şeyler çevirdiğini fark etmemişti. Gülüm sakin ve anlayışlı bir partner gibi görünse de Yağmur'un adı her geçtiğinde geriliyor ve yüz ifadesi değişiyordu. Başka bir iddiaya göre ise Gülüm, sadece olayları değil, aynı zamanda medyanın yayınını da kontrol